Merhaba usta.
Merhaba efendim.
Nasıl?
Elhamdülillah efendim.
Ramazan'la
Ramazan şahane.
fevkalade.
Elhamdülillah.
Ne yapalım? <clears throat> Destur ya Seydi ya Resulallah maşallah. La kuvvete illa billah. Eski zamanda yani Devlet-i Aliye'mizin kudretli zamanında mevcudiyeti mağripten maşrika yetişirdi. Hiçbir devlet, Devlet-i Aliye'nin ismi anılmadan hiçbir meclise ondan sonra ağzını açamaz. O kadar şeref ve kuvvetimiz vardı. Heybetimiz vardı bizim. Nereye kadar? Sultan Hamid cennet mekanı, efendim, hainler, Jon Türkler. Jon Türk manası gavur Türkler. Müslümanlığı reddedenler. Hile hud'a yapıp efendim tahtından indirdiler. Halbuki o yani dileseydi Sultan Hamid cennet mekan seni hallettim diye gelenlere bir işaret verir. Muhafızana tutun koyun içeriye. Demedi. Peki dedi. Peki dedi. Koca İslam halifesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahı hal olunmak için kimi topladı Jon Türkler? Efendim, Karasu diye bir de Yahudi vardı. Ondan sonra soyu sopu belli olmayanlar geldi de tebliğ ettiler. Koca padişah isteseydi hemen onları tevkif edin, atın içeriye. İçeriye nasıl bunlar izinsiz girdi? Yapmadı. Dedi ki İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cenab-ı Hakk'ın hükmü buymuş, karşı gelmeyelim. Bırakalım. Başlarına geleni çeksinler. Teslim oldu. Hakaret altında Selanik'e gönderdiler.
Koca bir imparatorluğu efendim 35 sene, 40 sene diyelim, muntazam idare etmiş olan azametli bir padişahı bunlar Selanik'te hapsettiler. Peki de karşı gelmeyiz ilahi takdire. Teslim oldu. Sonra milletin başına gelen <laughs> pişmiş tavuğun başına gelmemiş derler. O haline geldi ve bugün belki 90 milyonluk bir devlettir. TC devleti. Lakin ittifak yok aralarında. Olmadığı için öteki bir avuç şeylere kendi eski tabasının karşısında bir varlık gösteremiyor. Yalvarıyor, çekilin diyor. Ne demek? Erkeklikte yalvarma yoktur. Erkeklik arslanlığını göstermektir. Yalvarıp yakarmak değil. Ricalin işi bu. Kadın yalvarır, erkek yalvarmaz. Ey Türk milleti, bunu bil. Bilen biliyor, bilmeyen de efendim ne yapacağını şaşırmış. Efendim Allah ahir zamanın fitnelerinden bizi saklasın. <laughs> Devlet Aliye'nin zamanında Şehru Ramazan, Ramazan ayının şerefi bütün efendim üç ülkede hüküm süren 7 milyon kilometre mesahasında hükümdar olan koca bir devlette Ramazan-ı Şerif şerefle karşılanır. Şimdi bilen yok. Ne bakan o efendim müftülükle kalktı, yerine Diyanet İşleri reisi. Ne demek yani?
Diyanet işi ne demek? Diyanet ne? Din işleri de hiç olmazsa bilinsin. Diyanet nedir? Ve bugün şimdi tereddüt halindedir. 90 milyonluk bir devlettir şimdi TC. Lakin sayıyla değil iş, devletin görünüşü ve gösterişi azamet bildirmelidir. Ya, azametliydi Osmanlı. Şimdiki efendim Osmanlı'nın yerinde duran devletin azameti yoktur. Varsa çıksın buyursun. Azametini ispat etsin. Efendim Suriye'ye yürüsün, Irak'a yürüsün, Hicaz'a yürüsün ki bizim de onlar. Halifene, halifeyi sen attığın vakitinde seni kim dinler? Apaturma kapıcısı bile saymazlar seni. İşte eski zaman daha mübarek Ramazan efendim hoş geldin ey mübarek Ramazan, Ramazan-ı Şerif geldi. Merhaban ey şehru rahmet, rahmet ayı. Herkes derlenir, toparlanır, hazırlanır. Bu mübarek ayı bereketini bilir ve edebini gözetir. Yoldan çıkanlar tövbeye gelir. Camilerimiz dolar, taşar, çarşılarımız uyanır, gençlerimiz toplanır. Hasıl kelam fesat yerleri kapanırdı. Bir ihtişamı vardı. Şimdi ihtişam yok. İhtişam yok. İhtişam yoksa Cenab-ı Hak senden efendim azametli gösterişini aldı. 90 milyon tecedir. Lakin sayanımız kim var bizi? Biz yalvarıyoruz. Suriye'ye aman durun. Ne demek? Şam bizim. Neye yalvaracaksın sen? Askerin yok mu? Var. Türk askeri. Yürü üstüne bakayım. Ne bekledin sen? Türk askerini. Askerimiz dinimizi, ırzımızı ve yurdumuzu gözetmek içindir.
Yani öyle. Yanlış yolda. Yanlış yolda söyleyemezsin. Söylersen kabahatli sensin.
Evet.
Hasıl kelam. Şöyle, camilerde efendim vaiz kimseler bulunuyor. Birkaç söz söylüyorlar. Ellerindeki talimata göre bundan fazlası konuşma. Efendim dikkat et haline, sonra başına geleceği bilirsin diyerekten onlar da hikaye anlatıyorlar. Ne gibi hikaye? Bir hikaye söyleyeyim, ahali gülsün ve ibret alsın. Bugünkü sohbetimiz de bununla kapansın. Bu fakire icazet veren Alasonyalı efendim Hoca Efendi Beşiktaş'ta adı
Cemal Efendi. Cemal Efendi.
Hacı Cemal Efendi dedi.
Hacı Cemal Efendi. Güzel fıkralarla milleti doğru yola davet ederdi. Bir gün ikindi sohbetinde demiş ki, ey Müslümanlar, bugün acayip bir hal vakı oldu. Ne oldu demişler Hoca Efendi. Hiç sormayın, ben de taaccüple kaldım. Bugün evvel Ramazan'dır. Evet, kapıdan çıkarken efendim hatunum teyzeniz yerinde, ananız yerinde bana ben dedim ki, ey hatun, Ramazan'dır, bugün kimseye bir yemek falan takdim etme. Etmem Hoca Efendi. Emrin başüstüne dedi. Çıkıyorken efendim arkadan, hu Hoca Efendi, ne var? Hatun ne var? Ne oldu? Bir şey sormayı unuttum. Neydi soracağın? Sen buyurdun ki bugün kimseye efendim yemek bir şey verme.
Kedilere de vermeyecek miyim? Fesubhanallah. Kaç defa sana söyledim. Yahu hayvanlar oruç tutmaz diye. Orucu insanlar tutar. Kaç defa sana söyledim. Ben anlamam. Anladım da iyice anlayayım bakayım dedim. Kedilere verilir mi? Hayır hatun. Oruç insanlaradır. Hayvanlar oruç tutmaz. İşte bununla meseleyi kapattık bugünkü demiş. Millet gülmeden kırıldı. Şimdi <laughs> kime söyleyecek bunu? Orucu kim tutar? Kedilerle kediler mi tutacak? İnsanlar mı? İnsanlar niye tutmasın? Müslümansan ne için tutmuyorsun? Müslüman değilsen ne için cenazeni İslam kabristanına götürüyorlar? Camiye getiriyorlar, getirmesinler. İşte bu gibi meseleler vardır. Bugünkü kısa sohbetimiz de böyle olsun. Yani ibret alınacak çok şey var. Ben de bu kadar yaşıma gelmişim. Bana derler, Hoca Efendi, 50 yaşında mısın? Ne 50'si be? Daha 50'ye vakit var. Yani 40 ile 50'nin arasındayım. Aklın nasıl? Bırak aklımda noksaniyet var mı? Yok. Sağlam da aklım biliyorum. Söylediğimi duymadın mı? Hatunu nasıl haşladı? Yani aklım yerindedir. Binaenaleyh efendim, bugünkü sohbetimiz de böyle olsun. Biz de yaşlandık. Söylediğimiz mesele 70-80 sene evvelki meseledir. Allah bize hidayet buyursun. Selametlik versin. Akıl izan versin. Din iman versin. Edep saygı versin. Kur'an-ı Kerim'i okuyalım, öğrenelim, öğretelim Allah kitabını. Allah yanında makbul olalım. Yer gök ehlinin yanında makbul olalım. Değilse onlarla makbul olmayan bir işe yaramaz. Nereye gider? Abdesthaneye. İyi olan yere gitmez onlar. Allah tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. Tövbe estağfurullah.
Benim ihvanım Türkiye'den değil, Anadolu derdik eskiden, Anadolu'dan. Kıbrıslılar da karşıdan geldi derlerdi. Karşıdan geldi dedi mi itibar ederdik. Yani Türkiye'den, manası Anadolu'dan gelene karşıdan geldi deriz. Ve sevinirdik, severdik, hürmet ederdik. Bunun hepsi kalkmış. Nasıl bizi idare ettiler ki bu edebimiz kalmadı, karmakarış olduk bunun içerisinde. Birbirimizi yemeye, yiyip duruyoruz, edip çiğniyoruz, bu olamaz. Din insanlığın direğidir. Direk olmasa çadır durmaz gibi din olmasa insanlık duramaz. Buna dikkat edelim. Ve minallah tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi, benim günahım da çok. Allah beni de affeyle. Bu mübarek aya hürmet edenlere de cennetini nasip eylesin.
Amin.
Orucumuzu tutmak, namazımızı kılmak nasip eylesin. İslam'ımızı göstermek nasip eylesin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Ey kahvede oturan ihvanlar, ey sokaklarda dolaşan Türkler, derlenip toplayın, yoksa gökyüzünde bir top patlarsa kimse kalmaz bunun üstünde. Ada da batar. Allah bizi afatından saklasın. Affeylesin. Camilere gideceksiniz. Kur'an-ı Kerim okuyacaksınız. Dinleyeceksiniz. Allah'ın istediği gibi kulluk yaparsınız. Değilse başınıza gelecek var. Bir şeyh değil, 70 şeyh sizi kurtaramaz. Allah beni de affeylesin. Siz de amin Allah'a tevfik. Fatiha. Ama gelen gün bizedir.
İnşallah.
Din sizlere değil, Müslümanlaradır. Kafirlerin yıldızları sönmüştür. Ne kadar kuvvet meydana dökseler beş para etmez. Bizim kuvvetimiz yenicidir.
Amin.
Fatiha.
Amin.